Yani yıllarca spor yaptık, o karın kasları çıkmadı. Şimdi bir ameliyat var, çat karın kası çıkıyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz Cengiz Bey?
Doğru. Liposuction yaparken yaptığımız alanları organize ederek sanki normal kası varmış gibi ya da gerçekten kası olan insanlarda deriyi ve deri altı dokusunu incelterek oradaki kasları gözükür hale getirmek şeklinde yapmak mümkün.
Var olanı ortaya çıkartıyorsunuz aslında.
Yani ya var olanı ortaya çıkartmak, hayır.
Yapay bir şey konulmuyor yani içeriye.
Ya var olanı ortaya çıkartmak, yani karın kası var ama karnındaki fazla yağdan dolayı altındaki kaslar gözükmüyorsa çok iyi bir liposuction'la oradaki deri inceltilirse dolayısıyla altındaki o kaslar çok daha iyi gözükecektir. Bu bir. İkincisi, yağ alırken sanki kas varmış gibi bazı yerlerden fazla, bazı yerlerden az yağ alarak suni, yani yalancı bir kas görüntüsü ortaya çıkartmak da mümkündür.
Hmm. Görüntüsü.
Tabii bunlardan doğal olanı ilkidir veya hiç cerrahi girmeden kişinin evet, yani spor yaparak onu,
Ya aslında en güzeli spordur da artık hani insanlar üşeniyorlar ve şahsen ben bu kadar teknik ilerlemişken yıllarca kas yapmaya uğraşacağımı bu teknikten faydalanmak isteyen hastalar grubundayım.
yine de ben ilk olanı öneriyorum.
Peki.